Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben o kadar, o kadar, o kadar iyiyim ki. Çünkü yanımda yeni bir arkadaşım var. Gördünüz mü yeni arkadaşımı? Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yalnız bir sorun var. Yeni arkadaşım bana ismini söylemiyor. İsmini söylemeyecek misin? Hayır, söylemeyeceğim. Allah Allah, neden söylemek istemiyorsun ismini? Çünkü sürpriz olsun. Allah Allah, kime sürpriz olsun? Arkadaşlarıma. <laughs> Peki o zaman. O zaman şöyle yapalım mı? Arkadaşlarım senin ismini tahmin etmeye çalışsınlar. Diğer derste de senin ismini söyleyelim. Bakalım kimler bilebilecek. Olur mu? Olur, süper bir oyun. Tamam, anlaştık mı arkadaşlar? Bir tahmininiz var mı? Yeni arkadaşımın adı ne acaba? Bilemedim. Benim bir tahminim var. Bakalım ben de diğer derste söyleyeceğim. Tahminim doğru mu değil mi? O zaman anlayacağız. Peki senin ismini bulana kadar sana ne diyeceğim? Yeni arkadaşımız diyebilirsin. <laughs> Peki. Peki yeni arkadaşımız, saçlarında değişiklik yaptım, fark ettin mi? Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Arkadaşlar siz beğendiniz mi? Ben bayıldım. Bakın aralarına papatyalar taktım. Güzel olmuş mu? <laughs> Bugün benim saçlarım değişti. Yeni bir arkadaşımız geldi. Bir de daha daha da önemli bir şey oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün ilk şarkımızı çalacağız. Hazır mısın yeni arkadaşım? Hazırım ve çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, sizlere bizzat kendimin yazmış olduğu, bugüne kadar öğrendiğimiz notalardan oluşan çok güzel bir şarkı yazdım. Şarkımızın adı da Ellerim Çok Güzel. Çünkü piyano çalan eller çok güzeldir. Değil mi yeni arkadaşım? Evet, benim ellerim de çok güzel. Evet, senin ellerin de çok güzel. <laughs> O zaman arkadaşlar 3'ten geriye sayıp ilk şarkımızı, yeni şarkımızı çalmaya başlayalım mı? Başlayalım. Hadi bakalım. 3, 2, 1 ve ilk şarkımızı çalmaya başlıyoruz. <laughs> Tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni arkadaşımız da bizi izliyor buradan. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi parçamız birazcık ama yani şu kadarcık uzun olabilir. Gördüğünüz gibi 4 tane satırdan, 4 tane dizekten oluşuyor. Her bir satırımızda 2 ölçü var. Bunlar ne demek? Bunları ilerleyen zamanlarda daha ayrıntılı bir biçimde anlatacağım. Ama siz şimdilik sadece her dizeğimizde, yani her satırımızda 2 tane ölçü olduğunu bilmeniz yeterli.
Yani toplamda 8 tane ölçü var parçamızda ve şarkımızın sonuna dikkat ettiniz mi? Dikkat ettin mi yeni arkadaşım? Evet, dikkat ettim. 2 nokta var. Aynen öyle. Arkadaşlar şarkımızın sonunda 2 nokta ne demekti hatırlıyor musunuz? Hadi bakalım hatırlayalım. 2 nokta işareti ne anlama geliyordu? Sen söyle. Tekrar demekti. <laughs> Aynen öyle. Yani arkadaşlar şarkının sonuna geldiğimiz zaman ne yapıyoruz? Şarkının başına dönüyoruz ve tekrar çalıyoruz. Şarkımıza başlamadan önce parmak numaralarımızı hatırlayalım. Do notamızda baş parmağımız yani 1 numaralı parmağımız var. Re notasında işaret parmağı yani 2 numaralı parmağımız var. 3 numaralı parmağımız da mi notasında yani orta parmağımız mi notasında olacak. Do, re, mi. Zaten notaların altında yazan sayılar parmak numaralarını temsil ediyor. Parmak numaralarına göre çalacağız. Hadi bakalım ilk satırımızda başlayalım. 4 vuracağım ve notaları sayarak başlayacağım. 1, 2, 3, 4. Do, re, mi, mi, re, do. Yeni arkadaşım bir şey dikkatini çekti mi? Evet, bazı notaları uzun çaldınız, bazılarını kısa. Aynen öyle. İçi dolu olan notalarımızda bir vuruş yaptım. İçi boş olan notalarda iki vuruş yaptım. Bunu fark etmenize bayıldım. Hadi bakalım şimdi ilk satırımızın sözleriyle çalalım. Hazır mısın yeni arkadaşım? Hazırım. Hadi bakalım benim için 4 say. Tamam. 1, 2, 3, 4. Ellerim çok güzel. Evet arkadaşlar, ilk satırımız buydu. Ben şarkıları her zaman satır satır çalışırım. İlk satırı hallettikten sonra ikinci satıra geçebiliriz. Şimdi ikinci satırı notalarını söyleyerek çalacağız. Hadi bakalım 4 sayayım bu sefer. Bu sefer ben sayayım, tamam mı? Yeni arkadaşım. 1, 2, 3, 4. Mi, re, do, re, mi, re, do. Hadi bir de şimdi hiç konuşmadan çalayım. Mi ile başlıyor, yani orta parmak 3 numaralı parmakla. 1, 2, 3, 4. Harikasınız. Hadi şimdi sözlerini söyleyeceğim. 1, 2, 3, 4. Onunla ben Piyano. İkinci satırımız da bitti. Gerçekten çok başarılısınız arkadaşlar. Benimle birlikte çaldığınıza inanıyorum. Şimdi üçüncü satırdayız. Her biri iki vuruşluk, yani hepsinin içi boş nota, tamam mı? Bu notaların ismi ikilik nota. Hadi bakalım notaları söyleyerek çalalım. 1, 2, 3, 4. Do, re, re, mi. Bu kadar. Hadi şimdi sözleri söyleyeceğim. 1, 2, 3, 4. Çalıyorum. Beğendin mi yeni arkadaşım? Bayıldım. Harika bir şarkı. Evet, çünkü ben yazdım. <laughs> Dördüncü satırdayız. Dördüncü satırın son ölçüsünde sanki iki tane nota böyle el ele tutuşmuş gibi, fark ettiniz mi? Yeni arkadaşım fark ettin mi? Evet, fark ettim. O ne demek? Evet, onlar nasıl notalar biliyor musunuz arkadaşlar? Yarım vuruşluk. İki tane yarım vuruş birleşmiş, iki tane yarımlık nota olmuş. Bu yarım vuruşluk notalar toplamda bir vuruş. Ben sizlere bunu çalarak anlatacağım. Şimdi bu son satırı çalarken özellikle buradaki iki tane yarım vuruşluk notaya dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi notaları söyleyerek çalıyorum. Son satırdayız. 1, 2, 3, 4. Mi, re, do, re, mi, re, re, do. Fark ettiniz mi oradaki iki notayı? Re, re. İkisini de diğer notalara göre birazcık kısa çaldım. Hadi şimdi tekrar son satırı çalıyorum ama bu sefer hiç konuşmuyoruz. Tamam mı yeni arkadaşım? Tamam. 1, 2, 3, 4. Şimdi sözlerini söyleyelim mi? Evet, çok merak ediyorum. Hadi bakalım sözleri söyleyelim. 3, 4. Piyanoyu seviyorum. Ve şarkımız bitti. Hadi kendinize ve bana ve yeni arkadaşıma kocaman bir alkış. Fıstık. Evet çocuklar, şimdi şarkımızı böyle satır satır çalıştık. Ama böyle benim kafamda oturmadı şarkı. Yeni arkadaşım senin oturdu mu? Hayır, bana da çok karışık geldi. O zaman ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bütün şarkının önce notalarını söyleyerek çalayım. Sonra da sözlerini söyleyerek çalayım. Olur mu? Olur. Hadi bakalım. Önce notalarını okuyarak çalacağım ki bu notaları okuma işine solfej deniyor. Solfej kelimesini benden çok sık duyabilirsiniz. Yani şu an şarkının solfejiyle birlikte çalıyorum. Ve tabii ki vuruşları unutmuyorum. Hadi bakalım, sizler de benimle birlikte notaları okuyabilirsiniz. Parçayı ne çok hızlı çalıyoruz ne çok yavaş çalıyoruz. Orta hızla çalacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Do, re, mi, mi, re, do, mi, re, do, re, mi, re, do, do, re, re, mi, mi, re, do, re, mi, re, re, do. Tekrar. Bu kadar. Evet arkadaşlar, solfeji ile birlikte çaldık. Ama sanki eksik bir şey kaldı değil mi yeni arkadaşım? Evet, şarkıyı söylemedik. Aynen öyle. Arkadaşlar şimdi şarkıyı söyleyerek çalacağım ve şarkımızın sonundaki iki noktaya da uyacağız. Yani ne yapacağız? Sonuna geldiğimiz zaman şarkıyı yine en baştan tekrar çalacağız. Bu sefer vuruşu yapmayacağım arkadaşlar. Tamam mı? Şarkıyı bozmamak adına. Sadece ayağımla ritim tutacağım. 1, 2, 3, 4. Ellerim çok güzel, onunla ben piyano çalıyorum. Piyanoyu seviyorum. Ellerim çok güzel, onunla ben piyano çalıyorum. Piyanoyu seviyorum. Bu kadar güzel. Bu şarkıyı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen derslerde sol elimizle çalmaya başladığımız zaman bu şarkıyı çift el çalacağız. Yani şöyle.
Bu sadece bir ön gösterimdi. Aklınızda olsun diye çaldım. Şarkımız bitti. Hadi yine kendimize ve yeni arkadaşımıza ve bana kocaman bir alkış. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ilk şarkımızı çalmak sizlere zor gelmemiştir. O zaman bu haftadan itibaren bu şarkıyı her gün en az 4 kere çalacağız, tamam mı? İster notalarla birlikte söyleyin benim yaptığım gibi, ister siz çalın, anneniz, babanız, arkadaşınız bu şarkının sözlerini söylesin ya da isterseniz hem çalıp hem sözlerini birlikte söyleyebilirsiniz. O zaman dersimizi bitirmeden önce yeni arkadaşımızın ismini tahmin etmeyi unutmayın. Bol bol piyano çalışın, kanalımıza abone olun, yorum yapın, beğenin, içinizden ne gelirse onu yapın. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.